Maçın anekdotu da şudur önemli anlarından. Beşiktaş öne geçti. Galatasaray'ın böyle sevgili Doğan Öncel hatırınızda kalan bir şey var mı? E, pozisyonu var mı?
Yok.
Yok. Pozisyona giremeyen bir Beşik, e, Galatasaray be, ya Beşiktaş karşısında son derece aciz kalan bir Galatasaray vardı bugün.
on dört şuttan zaten istatistiklerde galiba iki tane kaleyi bulan şutu var.
Galatasaray'ın üç önemli oyuncusu var. Bunlardan bir tanesi zaten sakatlanarak çıktı. İkincisi, ikincisi Sanchez kırmızı kart gördü. Rafa tıpkı geçen maçtaki gibi yine onu bakkala gönderdi, pazara gönderdi. Üçüncüsü de Osimhen'in doksan dakikayı kaldıramayacak bir performans sergileyemeyeceğini biliyorduk zaten biz. Şimdi burada ben ekran başında, televizyondan izledim maçı. Ekran başında hayranlıkla oradaki iki bin küsür Beşiktaş tribünlerinin sesini dinliyordum. O Galatasaray stadında hepsini susturmuş, ağızlarını, elli bin taraftarın ağzını bıçak açmıyordu bak. Bıçak açmıyordu. Kabullenmişler.